Kahve getirdim sana. Yani eğer bu saatte uykun kaçar demezsen.
Yok demem.
E bir anne düşkünlüğün var ya. Hani bu saatte uykun kaçarsa falan.
Ah ah annem de yok. Yapayalnızım şu terasta.
Takılıyorum sana. Yani kızmıyorsun değil mi?
Sence?
E bir gamsızlık, bir vurdum duymazlık var tabii. En azından buradan öyle görünüyor.
Kolay sinirlenmiyorum.
Hmm. Niye?
Sinirlenecek çok şey var. Bu kadar çok şey olunca da sinirlenmenin bir anlamı kalmıyor.
Neye sinirleniyorsun peki?
Niye soruyorsun?
Arayı iyi tutacaksın Bahar. Olan bize çalışacak. Seninle çalışacak. İdare edeceksin.
E biz, biz ortağız artık. Seni ne kadar tanırsam o kadar iyi.
Hmm. Ama soruları hep sen soruyorsun.
Tamam. Sor, ne sormak istiyorsun?
Fida edebilir misin? <laughs>
Ah, ı-ı. Bu soruyu geçiyoruz.
Peki. Ee, nerelisin?
Bir yerliyim diyemiyorum aslında. Annemle babam trafik kazasında vefat edince... işte önce dedem, sonra teyzem, sonra yatılı okullar falan. Polisim ben.
Belli.
Nasıl belli?
Belli. Sen polissin, ben suçluyum. Belliyi biliyorum anlamında söylüyorum yani. Kızma ya. Amirim sensin. Sen ne dersen o.
İyi. Ben de bu duruma alışacağım. Ağzını iyi laf yapıyor Kaan. Ama numaracısın.
Heh.
Bir daha da oynadın ya hani. Ben onu bir kere yerim.
Annem küçükken ben haylazlık ettiğimde fenerin söndü, mumun tükendi. Hadi yatağına dert.
Ben diyeceğimi demiş olayım da. İyi geceler.
İyi geceler. Kahve için sağ ol.
Hı hı.